And Dağları'nın kalbinde zamanın sisleriyle örtülü bir sır yatıyor. Bu sır yüzyıllardır tarihçileri ve arkeologları şaşkına çevirmiş durumda. Burası eski İnka başkenti Cusco'nun üzerinde yükselen Sacsayhuamán. Bu antik kale, geleneksel anlayışları alt üst eden bir mühendislik harikası. Harç kullanılmadan birbirine kusursuzca kenetlenen devasa taşlarıyla öyle ileri bir yapıya sahip ki, geleneksel arkeologlar bile dönemin insanlarının bunu bu kadar kusursuz şekilde inşa etmiş olabileceğine inanmakta zorlanıyor. Taşlar öylesine büyük modern makineleri bile küçük gösteriyor. O kadar hassas biçimde oyulmuş ve yerleştirilmişler ki aralarından bir çimen bıçağı bile geçemiyor. Peki bu taşlar tekerlek, demir aletler ya da yazılı dil olmayan bir uygarlık tarafından nasıl taşındı, şekillendirildi ve yerine kondu? Sacsayhuamán'ın derinliklerine indikçe Güney Amerika'nın engebeli arazilerinde gelişmiş bir kültürün yaratıcılığıyla karşılaşıyoruz. Bu antik harikanın sırlarını birlikte çözmeye çalışırken İnkaların ve onlardan önce gelenlerin geride bıraktığı ipuçlarını bir araya getiriyoruz. Bu yapı gerçekten de İnkalara mı aitti? Yoksa daha eski ve ileri düzeyde bir uygarlığın mı ürünüydü? Sacsayhuamán'ın devasa, karmaşık oyulmuş taşları, geçmişin mimari gücünü anımsatan dev bir anıt olarak dimdik ayakta duruyor. Sacsayhuamán'ın kökeni ve amacı hakkındaki tartışmalar yıllardır sürüyor. Sacsayhuamán'ın ismi Quechua dilinde doymuş şahin anlamına geliyor. Bu ismin İnka İmparatorluğu'nun başkentini koruyan bir şahini simgelediği düşünülüyor. Sitenin Cusco'yu yukarıdan gören stratejik konumu, onun askeri bir kale olarak kullanılmış olabileceğini düşündürüyor. Ancak bazı akademisyenler buranın aslında bir tören merkezi ya da astronomik gözlemevi olduğunu öne sürüyor. En dikkat çekici yönü ise yapı tekniği. İnka uygarlığının sahip olduğu teknolojik seviyeyi adeta sorgulatan bir yapı bu. Kale, bazıları tahmini iki yüz ton ağırlığında olan düzensiz şekilli dev taşlardan oluşuyor. Bu taşlar harç kullanılmadan birbirine olağanüstü bir hassasiyetle oturtulmuş. Öyle ki taşların arasına bir kağıt bile sokmak mümkün değil. Bu inanılmaz hassasiyet ve taşların devasa boyutları, kullanılan yöntemler ve aletler hakkında hala cevaplanamamış birçok soruyu ortaya çıkartıyor. Sacsayhuamán'ın İnkalar tarafından inşa edildiği genel olarak kabul görse de, giderek artan kanıtlara göre yapının kökeni çok daha eski olabilir. Bazı araştırmacılar bu sitenin İnka İmparatorluğu'ndan önce yaşamış ve kaybolmuş bir uygarlık tarafından inşa edildiğini öne sürüyor. Bu görüş, yapının mimari karmaşıklığı ve ileri düzeydeki mühendislik bilgisiyle de destekleniyor ki bu unsurlar İnkaların bilinen teknolojik seviyesinin ötesinde. İnkalar şüphesiz ki taş işçiliği konusunda ustaydı. Ancak bu kadar büyük taşları oymak, taşımak ve bu kadar hassas bir şekilde yerleştirmek için gereken teknoloji onların bilinen yeteneklerini aşan bir şey gibi görünüyor. Bu fark bazı araştırmacıları alternatif teorilere yöneltmişti. Kimi bu işi dünya dışı varlıklarla açıklıyor, kimi ise kaybolmuş ileri bir medeniyetten söz ediyor. İnka öncesi bir uygarlığın varlığını destekleyen unsurlar arasında nesilden nesile aktarılan efsaneler ve sözlü anlatılarda bulunuyor. Birçok yerel efsane, İnkalardan önce bölgede çok daha ileri bir uygarlığın taşıdığını anlatır. Öyle bir uygarlık ki zamanla kaybolmuş bilgi ve teknolojilere sahipmiş. Sacsayhuamán'ın mimarisi yalnızca boyut ve hassasiyet açısından değil, tasarımı bakımından da etkileyici. Kompleksin içindeki zikzaklı duvarlar, İnka mitolojisinde kutsal bir hayvan olan Puma'yı temsil ettiği düşünülen bir deseni takip ediyor. Bu tür sembolik ve kozmolojik hizalamalar, mimarların yalnızca mühendislikte değil, aynı zamanda astronomide de derin bir anlayışa sahip olduğunu gösteriyor. Sacsayhuamán'ın gizemi sadece duvarlarında değil altında yer aldığı söylenen çok sayıda tünel ve odayla da devam eder. Bu yeraltı geçitlerinden bazılarının hala tam olarak keşfedilmediği düşünülüyor. Bu tünellerin Sacsayhuamán'ı diğer İnka yerleşimlerine ve hatta doğrudan Cusco'ya bağladığı rivayet ediliyor. Ancak bu iddiaların çoğu henüz spekülatif düzeyde. Tawantinsuyu olarak bilinen İnka İmparatorluğu, Kolomb öncesi Amerika'nın en büyük imparatorluğuydu. on beşinci yüzyıldan on altıncı yüzyıl başlarına kadar uzanan tarihi, mimarlık, tarım ve yönetim alanlarında olağanüstü başarılarla doluydu. İnkalar, Machu Picchu gibi ikonik yapılarında da görüldüğü gibi taş işçiliğinde ustalıklarıyla tanınıyordu. Sacsayhuamán hakkındaki tarihi kayıtların çoğu İspanyol fatihlerin ve onların sekreterlerinin yazdıklarına dayanır. Bu kaynaklara göre yapının inşası İnka hükümdarı Pachacuti tarafından başlatılmış ve sonraki hükümdarlar tarafından devam ettirilmiştir. İspanyollar yapının görkemi karşısında hayranlıklarını gizleyememiştir. Francisco Pizarro'nun sekreteri Pedro Sancho, taşların büyüklüğü ve yerleştirilme hassasiyetine özel olarak dikkat çeker. Ancak bu anlatılarda İnkalardan önceye ait bazı temel yapılarında varlığından söz edilir. Bu da bu alanın İnka egemenliğinden çok daha önce de önemli bir merkez olduğunu gösterir. Sacsayhuamán'ın inşasında İnka öncesi bir uygarlığın rol oynadığı teorisi çeşitli kanıtlarla da desteklenmektedir. Bunlardan ilki mimari üsluptur. Sacsayhuamán'daki devasa megalitik taşlar, genellikle daha küçük ve düzenli şekilli bloklar kullanan tipik İnka mimarisinden oldukça farklıdır. Bu fark yapının birden fazla evrede inşa edildiğini düşündürür bize. En eski ve sofistike evre temeli atan dönem olabilir. Bölgede yapılan arkeolojik keşifler de daha eski kültürlerin varlığına işaret eder. Örneğin Kilke kültürünün varlığı bu alanın İnkalardan önce de gelişmiş toplumlara ev sahipliği yaptığını gösteriyor. Kilke halkının milattan sonra dokuz yüz ile bin iki yüz yılları arasında Cusco bölgesinde yaşadığı ve Sacsayhuamán çevresinde bu kültüre ait eserler ile yapılar bulunduğu biliniyor. Bu da yapının erken dönemlerinde Kilke halkının inşa sürecine dahil olmuş olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Sacsayhuamán'da kullanılan inşa teknikleri de oldukça dikkat çekici. Bazı taşlarda on ikiye kadar değişik açı mükemmel bir şekilde birbirine oturtulmuştur. Bu başka hiçbir İnka yapısında görülmeyen bir ayrıntıdır. Bu derece sofistike taş işçiliği yalnızca mühendislik değil aynı zamanda jeoloji bilgisinin de oldukça gelişmiş olduğunu düşündürür bize. Bu da bizi şu soruya götürüyor. İnkalar bu teknikleri bizim bilmediğimiz daha eski ileri bir uygarlıktan mı miras aldı? Yapının yaşını belirlemek için radyokarbon testleri ve diğer bilimsel yöntemler kullanılmıştır. Bu testler İnka dönemine ait unsurların varlığını doğrulamakla birlikte yapının bazı bölümlerinin çok daha eski olabileceğini de ortaya koymuştur. Ancak bu bulguların kesin tarihi ve anlamı hala akademik araştırmaların ve tartışmaların konusu. Sacsayhuamán'ın astronomik yönü de oldukça dikkat çekicidir. İnkalar gökyüzünü inceleme konusunda ustaydı ve birçok yapıları göksel olaylarla hizalanacak şekilde inşa edilmişti. Sacsayhuamán da bu durumun bir istisnası değil. Yapının bazı bölümleri gün dönümleri ve ekinokslarla hizalanır. Bunların en bilineni de kış gün dönümünde kutlanan güneş festivali olan Inti Raymi'dir. Bu tarihte güneşin ışınları kalenin belirli duvar köşelerine ve açılarına tam olarak denk gelir. Bu hizalanma yalnızca sembolik değil, aynı zamanda pratik bir amaca da hizmet ederdi. Mevsim geçişlerini belirlemek, tarımsal planlama ve dini törenler açısından son derece önemliydi. Sitenin düzeni, göksel olayları izlemek için en uygun görüş açısını sağlamak üzere tasarlanmış gibi görünüyor. Bu geniş, düz alanlar muhtemelen rahiplerin ve gökbilimcilerin gökyüzünü izleyip gök cisimlerinin hareketlerini yorumladıkları gözlemevleri olarak kullanılmış olabilir. Bu gözlemler İnka takviminde önemli bir rol oynuyor. Ekim ve hasat zamanlarını belirliyor ve aynı zamanda kozmoloji ile dini uygulamaların temelini oluşturuyordu. Dahası Sacsayhuamán'daki bu astronomik hizalamalar İnka inançları ile göksel düzen arasındaki derin bağı ortaya koyar. Gökyüzü İnka halkı için sadece hayranlık uyandırıcı bir manzara değil, aynı zamanda dünyayı anlamalarının temel unsuruydu. Güneş, ay ve yıldızlar İnka mitolojisinin ve dininin merkezinde yer alırdı. Ve bu gök cisimlerinin gökyüzündeki hareketleri ilahi tezahürler olarak kabul edilirdi. Sacsayhuamán'ın inşasını anlamadaki en büyük zorluklardan biri, kullanılan taşların doğaüstü büyüklüğü ve ağırlığıdır. Bu kayaların bazıları iki yüz tona yakındır ve bu da taşların nasıl çıkarıldığı, taşındığı ve yerine yerleştirildiği konusunda ciddi sorular doğurur. İnkalar gelişmiş mühendislik teknikleriyle tanınsalar da bu kadar büyük taşları taşımaya uygun tekerleklere ya da yük hayvanlarına sahip değillerdi. Bu lojistik sorun bazı araştırmacıların kaybolmuş, gelişmiş ama bilinmeyen teknolojilerin ya da yöntemlerin kullanıldığı yönünde spekülasyon yapmasına neden olmuştur.
İnşa sürecindeki ustalık sadece taşların büyüklüğünde değil, aynı zamanda her bir taşın gösterdiği ayrıntılarda da kendini belli eder. Duvarların kıvrımlı hatları, taşların üzerindeki garip oyuklar, dışa doğru bombeli yüzeyler ve bazı taşlarda görülen gizemli çıkıntılar, antik taş işçiliği tekniklerine dair büyüleyici ipuçları sunuyor ve kullanılan alet ve yöntemlere dair hala cevapsız kalan sorular yaratır. Sacsayhuamán'ın mimarisinin en dikkat çekici yönlerinden biri, bazı taşların köşelerde eğilerek dönüyor gibi görünmesidir. Bu yalnızca estetik bir tercih değil, aynı zamanda yapıların deprem gibi sarsıntılara karşı dayanıklılığını arttıran yapısal bir çözümdür. Bu taşların bu kadar karmaşık açılar ve eğimlere göre şekillendirilmiş olması, ustaların olağanüstü bir yapım tekniğine ve mühendislik bilgisine sahip olduğunu bize gösteriyor. Taşların yüzeylerinde görülen oyuklar, bu oyuklar bazılarına göre kaşık izleri, araştırmacılar ve ziyaretçiler için gizemli bir başka unsurdur. Bu izler taş oymada kullanılan belirli bir aletin ya da tekniğin izlerini taşır. Ancak bu aletin ne olduğu veya nasıl kullanıldığı hala bilinmemektedir. Üstelik bu oyuklar öylesine tutarlı ve düzgündür ki yalnızca gelişmiş bir aletle değil, aynı zamanda sistematik bir yöntemle yapılmış olmaları gerektiği sonucunu doğurur. Bu düzeydeki bir standartlaşma ve hassasiyet, Sacsayhuamán'ı inşa eden toplumun yüksek düzeyde el işçiliği ve teknolojiye sahip olduğunu açıkça ortaya koyar. Sacsayhuamán'daki taş işçiliğinin bir başka ilginç yönü, bazı blokların dışa doğru bombeli yüzeylere sahip olmasıdır. Düz ve pürüzsüz yüzeyler beklenirken bu taşlarda belirgin çıkıntılar bulunur. Bu tasarım detaylarının yalnızca dekoratif bir tercih mi olduğu, yoksa yapının dayanıklılığını arttırma ya da taşların birbirine daha iyi kilitlenmesini sağlama gibi pratik bir işlev mi taşıdığı hala net değildir. Bu şişkin yüzeyler taşların şekillendirilmesi ve yerleştirilmesi sürecine fazladan karmaşıklık katar ve bu da ustaların ne kadar yetkin olduklarını bir kez daha gösterir. Belki de en gizemli unsurlardan biri bazı taşların yüzeylerinde görülen küçük düzenli çıkıntılardır. Bu çıkıntılar yalnızca Sacsayhuamán'a özgü değil, dünyanın farklı yerlerindeki başka megalitik yapılarda da benzerleri bulunmuştur. Bu benzerlik antik taş ustaları arasında ya bilgi paylaşımı ya da ortak bir mimari geleneğin varlığına işaret edebilecek kadar dikkat çekici. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bu çıkıntıların işlevi hala tartışma konusu. Kimileri taşların yerleştirilmesi sırasında kaldırma ya da yönlendirme amacıyla kullanıldığını öne sürerken, kimileri de bu çıkıntıların astronomik ya da törensel bir anlam taşıdığını savunur. Farklı kültürlerde ve coğrafyalarda benzer çıkıntıların ortaya çıkması, bu mimari detayların bilinçli bir tasarım ürünü olduğu düşüncesini güçlendiriyor ama tabii ki de bu kesin bir yargı değil. Sacsayhuamán'daki taş işçiliği yalnızca büyük ölçekli duvarlar ve yapıların inşasıyla değil, aynı zamanda bu tür küçük ama karmaşık detaylarla da kendini gösterir. Her bir kıvrım, oyuk, şişkinlik ya da çıkıntı, ustalık, bilgi ve gelişmiş bir mühendislik anlayışının izlerini taşır. Bu unsurlar antik teknolojilere dair bildiklerimizi sorgulamamıza neden olur ve Kolomb öncesi uygarlıkların kapasitesini yeniden değerlendirmemizi sağlar.
Sacsayhuamán'ı çevreleyen, gizemi arttıran unsurlardan biri de bu yapı hakkında anlatılan efsane ve mitlerdir. Yerel halk arasında kuşaktan kuşağa aktarılan hikayelerde kalenin devler ya da tanrıların yardımıyla inşa edildiği anlatılır. Her ne kadar bu hikayeler çoğu zaman mit olarak görülse de yapının yarattığı hayranlık duygusuyla uyumlu bir anlam dünyası yaratır ve halkın bu yapıya duyduğu derin kültürel ve ruhsal bağlılığı yansıtır. Arkeolojik ve bilimsel açıdan Sacsayhuamán'ın inşa tekniklerini açıklamaya yönelik pek çok teori ortaya atılmıştır. Kimileri taşların yalnızca insan gücü, halatlar, kaldıraçlar ve ahşap silindirlerle taşındığını öne sürer. Ancak bu tür açıklamalar taşların büyüklüğü ve yerleştirme hassasiyetiyle çelişen yönler içerdiğinden tam anlamıyla tatmin edici bulunmamıştır. Bazı araştırmacılar ise taşların bir şekilde yumuşatıldığını, hatta eritildiğini ve bu şekilde şekillendirilerek yerine yerleştirildiğini öne sürer. Bu da bilinmeyen ya da kaybolmuş ileri teknolojilerin kullanıldığı teorilerini gündeme getirir. Buna göre Sacsayhuamán'daki mimari mükemmellik demir ya da çelik kullanılmadan nasıl mümkün olabiliyor? Bu devasa bloklar nasıl hareket ettirildi? Acaba burada şu anda kaybolmuş bir ileri medeniyetin varlığına mı tanıklık ediyoruz? Sacsayhuamán'ın kökenlerini araştırmak, kaçınılmaz olarak İnka öncesi bir uygarlığa dair kanıtların peşine düşmeyi de beraberinde getiriyor. Tarihsel kayıtlar ve sözlü gelenekler, Sacsayhuamán'ın kökenine dair fiziksel kanıtlarla birlikte okunduğunda oldukça ilginç bir anlatı ortaya koyar. İspanyolların sömürge döneminde titizlikle kaydettiği İnka efsanelerinin birçoğu kendi uygarlıklarından önce olağanüstü bir mimari başarılarla dolu bir döneme atıfta bulunuyor. Eskiden sadece efsane olan bu hikayeler bazı araştırmacılar tarafından artık tarihsel gerçeklik barındırabilecek potansiyel kaynaklar olarak değerlendirilmektedir. Bu efsanelerin merkezinde Ant mitolojisinde tüm varlıkların yaratıcısı olarak kabul edilen tanrısal bir figür yer alır. Viracocha. İnka anlatılarına göre Viracocha, güneşi, ayı, yıldızları ve tüm canlıları yaratmakla kalmamış, aynı zamanda insanlara el sanatları, beceriler ve bilgi öğretmiştir. İnka halkı, Viracocha ve onun yoldaşları olan Viracocha'ların insanlara özellikle mimarlık ve taş işçiliği gibi gelişmiş teknikleri öğrettiğine inanırdı. Bu anlatı Sacsayhuaman ile güçlü bir bağ kurar. Efsaneye göre bu dev yapı bizzat İnkalar tarafından değil, bu tanrısal Viracocha'lar tarafından inşa edilmiştir. Bu görüş, yapının İnka uygarlığından önce var olmuş, çok daha ileri düzeyde bir kültür tarafından inşa edildiği yönündeki teorilerle örtüşmekte. Anlatıya göre İnkalar bu bölgeye geldiklerinde bu eski uygarlığın kalıntılarını ve hayatta kalan son temsilcileriyle buluşmuşlardır. Viracocha'ların soyundan gelen bu insanlar İnkalara gelişmiş inşa tekniklerini öğretmiş olabilirler.
Bu efsanenin en ilginç ayrıntılarından biri, taşların şekillendirilmesinde kullanılan ve bir bitkiden elde edilen özel bir asitten söz edilmesidir. Efsaneye göre bu bitkisel sıvı kayaları adeta yumuşatıyor, onları şekil verilebilir hale getiriyor. Ardından da yeniden sertleşiyordu. Bu iddia geleneksel taş işçiliği anlayışının çok ötesine geçen bir kimya ve jeoloji bilgisine işaret eder. Günümüzde tabii ki bu tür bir asidin varlığına dair kesin bir kanıt bulunmamış olsa da efsane hala bölgedeki araştırmalara yön veren bir gizem kaynağıdır. Bunun bir efsane olduğunu tekrar tekrar söylemekte de fayda var. İnkaların bu bilgileri kendilerinden daha eski ve ileri bir uygarlıktan öğrendiği fikri, dünya üzerinde birçok eski kültürün anlatılarında da benzer şekilde görülüyor. Bu tür efsaneler bazen tanrısal varlıklar, bazen atalar veya önce gelenler şeklinde tasvir edilen varlıkların insanlara bilgi aktardığını anlatır. Sacsayhuamán bağlamında Viracochalar daha eski bir medeniyetten kalan bilgilerin aktarımını sembolize ediyor olabilir. Üstelik İnkaların Sacsayhuamán ve benzeri antik yapıları büyük bir saygıyla korumuş ve kendi kültürlerine entegre etmiş olmaları da bu yapıların inka öncesi dönemlere ait olduğuna dair ipuçları sunuyor. İnkalar bu kalıntılara yalnızca fiziksel olarak değil, aynı zamanda ruhsal ve kozmolojik anlamda da büyük değerler yüklemişlerdir. Sacsayhuamán'ın benzersiz duvarları ve açıklanamayan özellikleri birçok araştırmacı ve arkeoloğun bu yapıların nasıl inşa edildiğini mantıksal çerçevede açıklamaya çalışmasına yol açtı. Bu bağlamda öne sürülen teorilerden biri, taşların aslında bir tür jeopolimer, yani basitçe anlatmak gerekirse kalıba dökülmüş erken dönem beton benzeri bir madde olduğu yönündedir. iki bin on iki yılında Rusya'dan gelen bir jeofizikçiler grubu bu alanda araştırmalar yürüttü. Geo and Asociados adlı grubun Peru Kültür Bakanlığı ile işbirliği içinde yaptığı bu çalışmaların amacı Sacsayhuamán'daki taş bloklarda gözlemlenen erozyon seviyelerini daha iyi anlamaktı. Ancak araştırmalar sırasında elde edilen bazı veriler jeopolimer kullanımı olasılığına dair yeni sorular ortaya çıkardı. Yayınladıkları sonuçlarda Sacsayhuamán'da kullanılan kireç taşı örneklerinin yakındaki taş ocaklarında bulunan doğal kireç taşından kimyasal olarak biraz farklı bir bileşime sahip olduğunu ortaya koydu. Taş ocağındaki kaya olması gerektiği gibiyken kale duvarlarında kullanılan taşların içerikleri bazı anomaliler gösteriyordu. Bu fark taşların doğal halde değil de işlenmiş biçimde, örneğin toz haline getirip kalıpla şekillendirilerek kullanılmış olabileceği teorisini güçlendirdi. Projeyi yürüten bilim insanları taşların büyük ihtimalle ocaktan çıkarıldığını, sonra büyük ateşler yakılarak toz haline getirildiğini ve ardından bir tür kireç harcına dönüştürülerek kalıplarda şekillendirildiğini ileri sürdü. Ancak bu teori doğruysa o halde bu işlem endüstriyel ölçekte yapılmış olmalıydı. Zira kale duvarlarının ve yapıların hacmi olağanüstü büyük. Kullanılması gereken malzeme miktarı bu teoriyi geliştiren uzmanlara göre neredeyse akıl almaz boyutlarda.
Yani jeopolimer ya da hidrolik harç teorisi dahi bazı noktalarda açıklayıcı olmaktan uzak kalıyor. Eğer bu taşlar beton benzeri bir maddeyle yapıldıysa neden bu kadar büyük boyutlarda dökülmüşlerdi? Bloklar önce kalıpta mı şekillendirildi yoksa üst üste mi inşa edildiler? Ve eğer bu bloklar gerçekten beton benzeri bir yapıdaysa neden bin yıldan fazla süredir devasa depremlere karşı ayakta dururken çok daha sonra inşa edilen İspanyol kiliseleri defalarca yıkılmıştır? Sacsayhuamán'la ilgili açıklanması gereken çok daha fazla şey olduğu açık. Hatta bazı araştırmacılar bu taşların hala doğrudan taş ocağından çıkarıldığını ve şekillendirilerek yerleştirildiğini savunmaya devam ediyor. Sacsayhuamán'ın devasa duvarlarını oluşturan kireç taşı bloklarının eşsiz özellikleri bilimsel çevrelerde büyük ilgi uyandırmış ve çeşitli jeolojik çalışmaların konusu olmuştur. Bu taşlarda gözlemlenen nitelikler sıradan kireç taşlarında nadiren görülür ve sitenin yakınlarındaki volkanik aktiviteyle bağlantılı olabilecek ilginç jeolojik geçmişi işaret eder. Yakındaki Rodadero formasyonu bu gizemi çözmede önemli bir ipucu sunuyor. Rodadero, geçmişte yoğun volkanik faaliyetlerin yaşandığı bir bölge olarak bilinir ve merkezinden büyük miktarda lav akışı gerçekleşmiştir. Bu jeolojik olaylar, Sacsayhuamán'da kullanılan kireç taşlarının doğasını anlamada kritik rol oynuyor. Genellikle deniz ortamlarında oluşan tortul bir kaya olan kireç taşı, esas olarak kalsiyum karbonattan oluşuyor. Ancak aşırı ısıya maruz kaldığında yeniden kristalleşme adı verilen bir süreçle fiziksel yapısını değiştirebilir. Sacsayhuamán'daki bloklar bu yeniden kristalleşme sürecine uğramış gibi görünen özel nitelikler taşıyor. Bu jeolojik dönüşüm taşların hem olağanüstü dayanıklılığını hem de sık görülen depremlere karşı nasıl ayakta kaldığını açıklayabilir. Ayrıca bu değişim taşların yüzey dokusunu da etkileyerek onları kesme ve yerleştirme işlemlerinde daha uygun hale getirmiş olabilir. Ancak akla gelen soru şudur. Antik çağlardaki insanlar bu denli yoğun bir ısı üretmeyi nasıl başardılar? Volkanik aktiviteleri taklit edecek düzeyde bir teknolojiye gerçekten sahip miydiler? Tüm bu teoriler Sacsayhuaman gibi benzersiz bir yapının nasıl ve kimler tarafından inşa edildiğine dair soruları artırmakta. Bu sorulara kesin yanıtlar bulunamasa da birçok araştırmacı artık buranın İnkalardan önce yaşamış ve zamanla unutulmuş bir ileri medeniyet tarafından yapılmış olabileceği fikrine daha sıcak bakıyor. Aynı bölgede yer alan diğer megalitik yapılarda benzer inşa tekniklerini gösteriyor ve bu teoriyi de destekler nitelikte. Bu ileri düzey uygarlığın başına ne geldiği belki hiçbir zaman tam olarak bilinemeyecek. Ancak onların taşlarda bıraktığı izler binlerce yıl boyunca insanları etkilemeye devam edecek gibi görünüyor. Peki bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sacsayhuaman gerçekten İnkalar tarafından mı inşa edildi? Yoksa çok daha eski ve ileri bir uygarlığın mirası mıydı? Ve acaba And Dağları'nın efsanevi tanrısı Viracocha bu gizemli yapının gerçek kökenine dair bir ipuçları sunuyor olabilir mi? Konuyla alakalı düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer buraya kadar izliyorsanız da videoya bir like bırakabilir ya da kanaldaki içeriklerden hoşlandıysanız da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.